Gene oyuncu tebligat göndermiş. Bak 4,5 ay adama hiç para ödenmiyor ve adamın sözleşmesi 2,5 yıl ve adamın ilk sezonu 30 bin euro. Yani çok bir para değil. Adam tebligat gönderiyor. 15 gün Boluspor Kulübü'nden kimse tebligata yanıt vermiyor. Adam gidiyor FIFA'ya. Bak 15 gün kimse yanıt vermemiş. Zaten 15 gün vermediği zaman patlıyorsun. İş bitiyor. Ve tüm sezonu alıyor. FIFA'ya adam gidiyor. FIFA'dan yazı geliyor. FIFA'dan yazı gelince bizimkiler hemen panik yapıyor. Ufuk yanlış anlatıyorsam sen düzelt. Hemen 22.345 euroyu çat diye yolluyorlar.
Bankaya açtırıp da yolluyorlar.
Bankayı değil mi? Tabii.
Çünkü futbolcu elden ödemiyor.
Bankayı.
Uyanıklık yapıyor. Elden kabul etmiyor. Süreyi doldurmak için son gün fark ediyorlar. Sonra banka havalesini bankaya açtırıp bir şekilde
18.54 saat. 18.54'te bizim eski yönetim 22.351 euro gönderiyor. Niye? Çünkü 2020-2021 sezonu adamın toplam alıcı 30 bin euro. Tamam da adamın 2 yıl daha var.
tamam istiyor.
FIFA'ya iş gidiyor. FIFA diyor ki kardeşim, yani böyle hak tabiriyle anlatacağım var burada. Sen diyor bu futbolcuya diyor 4,5 ay para ödemiyorsun. Edimlerini yerine getirmiyorsun. Ama FIFA sana yazı yazıyor. Para 2 saatte gönderiyorsun. Burada diyor haksız fesih var diyor. Tabii FIFA'dan son perde CAS İsviçre'ye gidiyor. Biz geliyoruz hemen bir şey olmasın diye 50 bin frank gönderiyoruz. FIFA'da da pardon CAS'ta da CAS da aynı kararı veriyor. Şimdi benim gönderdiğim 50 bin euro yandı. Abdullah Abat yönetiminin verdiği 30 bin euro yandı. Yıllık %5 faiz var. FIFA'ya ödenecek mahkeme masrafı var. KAS'a ödenecek mahkeme masrafı var. FK Ninsi'ye ödenecek bir para var. 250 bin euro da o desek. 30 bin euro da onlar öde 280. 50 bin frank da euroya yakın 330 bin. Geldiğim günden beri öde, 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 öde her gün, her gün dosya patlatıyor. Her gün. Bak kaç oldu? 1, 2, 3, kaç ödedik? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ya bana bir iş adamı desin ya ben 30 bin euro, 330 bin euro öderim diye. Ya bu kadar ahlaksızlık olur mu ya? Sesimi çıkarmıyorum. Efendiliğimi bozmayayım diyorum. Bu kadar rezillik olur mu ya? Biri oteline takım gelecek diye vit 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 başkanları arar. Lan başkan arayacağına milletin parasını ödesene. Biri kafasına göre temlik koyar.
Bu nedir ya? 16 aydır buradayız ya. 16 aydır bitmedi ya. Ya bu kadar olur mu ya? Bu kadar ahlaksızlık, bu kadar terbiyesizlik, bu kadar rezillik olur mu ya? Geldiğim günden beri 35 milyon para ödedim eskilerle alakalı ya. Alın tek tek vereyim ekstraları ya. 15'te burada var. 50 milyon. Daha ne geleceği belli değil ya. Böyle başkanlığı herkes yapar ya. Ondan sonra kulüp battı. Batar tabii kardeşim. Kulübün anasını bellemişsiniz. Bu kadar rezillik olur mu ya? Bu kadar ahlaksızlık olur mu? Bu kadar terbiyesizlik olur mu? Başkanım ne güzel ya. Yöneticiyim ne güzel ya. Burada gördüğünüz her adam 600 bin liralık, 700 bin liralık yönetici. Başka türlü konuşacağım canlı yayın var şimdi ya. Yazıklar olsun ya.